Yeni otelimize giriş yaptık. Tahminimden daha güzel bir otel çıktı. Süs havuzu var burada. Bir tane yüzme havuzu var. Ama neden kimse yok ve neden şezlong yok bilmiyorum. Temiz gibi duruyor ama kapalı galiba, anlamadım. Odanın içi de böyle. Biraz kötü kokuyor ama fena değil. Bulabildiğimiz en uygun otel, en uygun ve temiz otel burasıydı. Otelden çıktık. Bir şeyler yemeye gideceğiz. Benim çok merak ettiğim In-N-Out Burger var. In-N-Out Burger'ı denemeye gidiyoruz. Herkes o kadar çok övüyor ki aşırı merak ediyorum ve sadece burada Batı bölgesinde varmış. Gelmişken deneyelim. Orası da Burger King gibi bir fast food restoranı ama çok ünlü. Aşırı merak ettiğimiz bu fast food restoranına geldik. Hadi beraber deneyelim.
Thank you. Hi, how are you? Ben bunlardan yerim.
Çok heyecanlıyım.
Selam.
Yemek getir, yemek. Yemek yok mu yemek? Yemek, yemek. Yemek yok mu? Yemek.
Salata, salata, salata,
Salata, salata, salata yok mu? Salata, salata. Kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Bu senin.
Sağ ol canım. Dur. Kendilerine özel sosları varmış sadece. Mayonez yok, ranch yok, barbekü yok, değil mi?
Evet.
Patatesleri güzel gözüküyor.
Bu soğanlı olan. Ben neden soğanlı?
Patatesin tuz oranı muhteşem. Ve sıcak ve ince, çıtır çıtır. Bayağı iyiydi. Beğendik. Gelinir. Buradan dönmeden önce bir daha geleceğiz. Öyle konuştuk.
Özellikle turşu biberi çok iyi.
Yenge evet, turşu biber vardı ya. Turşu biber. Buradaki turşular genelde böyle yumuşak oluyor. Kıtır kıtır turşular yemiyorlar. Bu vallahi kıtır kıtırdı. Güzeldi. Ve ucuzdu. Gördüklerinizin hepsini 20 dolara yedik. Şimdi odadan çıktık. Otelin restorantında kahvaltı yapacağız. Ondan sonra Venice Beach'e ve Santa Monica'ya gideceğiz. Hadi hep beraber gezelim.
I'm feeling high. I'm feeling high. I'm feeling high.
Şimdi okyanusa girmeye çalışacağız. Bakalım nasıl <laughs> olacak. Herkes burada surf yapıyor. Denize giren... Deniz dedim pardon. Suya giren birkaç kişi var böyle. <gasps> Çok güzel dalgaların üstüne hopluyorlar. Hadi gel. <laughs> Okyanusa girdik, çıktık. <laughs> Şimdi küçük bir duş aldık. Öyle yürüyeceğiz. Hava rüzgarlı ve 22 derece. Soğukmuş yani, tahminimizden daha soğuk. Şimdi Santa Monica'ya geldik. Birazcık da buraları gezeceğiz. İkonik yerleri görüp gidiyoruz. Çok fazla derinlemesine gezemedik. Ama şu anlık güzel gidiyor. Değişik yerler.
Ain't got no cigarettes, but trailer for sale or rent. Give, man me by no means. Don't pay no trailer for sale or rent. Trailer for sale or rent. Ain't got no trailer for sale or rent. Give man me by no means. Give the road. Trailer for sale or rent. Man, trailer for sale or rent.
Herkesin şu önünde fotoğraf çekildiği pembe Paul Smith duvarını buldum ve onun önünde şu an fotoğraf çekileceğim. Arabayı böyle park ettik çünkü ücretliymiş. Dörtlüleri yaktık, hemen fotoğraf çekilip geri geleceğiz.
Sailor cruise the left. Trailer for sale or rent. Ain't got no trailer for sale or rent.
Man of me by no means. King of the road. King of the road. For sailor rules the left. Trailer for sailor ain't got no trailer for sailor. Give man of me by no means. King of the road. King of the road.
Herkese selam. Los Angeles'ın ikinci günündeyiz. Bugün sabah uyandık. Laundry'de işlerimiz vardı. Çamaşırlarımızı attık, kahvaltımızı yaptık. Otele gelip hazırlandık. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Bugünün açılışını da <laughs> şu an yapıyorum. Şu an Walk of Fame'e gidiyoruz. Orada birazcık turlayacağız. Ondan sonra Hollywood yazısına doğru tırmanacağız. Bakalım nasıl olacak, biz de çok merak ediyoruz. Bugün yapacaklarımız sadece bu kadar. Çünkü çok fazla yapacak bir şey bulamadık burada. Dün Venice Beach'i, Santa Monica'yı, dün akşam da Dockweiler Beach'e gittik. Orada parti mi yapılıyordu, ne yapılıyordu bilmiyoruz. Bir sürü insan toplaşmıştı. Herkes ayrı bir ateşin başında bir grup halinde duruyordu. Bazısı tekno dinliyordu, bazısı kabile <laughs> dansı yapıyordu. Bazısı sadece ateşte sosis pişiriyordu falan böyle. İnanılmaz bir kalabalık vardı. Otele giderken bu kalabalığı görünce dedik ki biz de eşyalarımızı alıp hemen bu sahile gelelim. Birazcık otururuz. Biz de birazcık oturduk. Onların müziklerini dinledik falan. Çok hoş bir geceydi. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek. Çok heyecanlıyım. Umarım gün batımına yetişebiliriz. Bakalım. <laughs> Ya Ufuk bu hareketime çok gülüyor ya arkadaşlar.
Bakalım.
Bakalım. Hadi şimdi hep beraber gezelim. Walk of Fame.
Yok.
Ayakkabılarımıza bakın.
Ya.
Ayakkabılarımıza bakın.
Ya hayır ya yapma.
<laughs> Burası bu sadece böyle bir cadde. Burada yürüyeceğiz ve tanıdığımız insanların yazılarını bulmaya çalışacağız. Sadece bir saat vaktimiz var. Çünkü Hollywood Sign'a tırmanacağız. Gün batmadan oraya gitmemiz gerekiyor. Ve bugün çok geç çıkmışız. Ve 2 saat park yeri aradık. 30 dolar falan diyorlardı. Neyse ki public park yeri diyebilirim herhalde. Oraya 1,5 dolara park ettik bir saatliğine. Şimdi geziyoruz. Bakalım.
Yollar hep sidik kokuyor. <laughs> İnsanlar çok pis kokuyor. Yani kötü bir cadde ya. Ve sadece yerde bu isimler var. Çok da bir anlamı olan bir cadde değil. Şimdi seriden geri dönmeye çalışıyoruz. İsmi yerde değil duvarda olan tek isim Muhammed Ali. Onunkini böyle duvara asmışlar. Çünkü kendisi demiş ki ben peygamberin adını taşıyorum, benim ismim yerde olamaz demiş. O yüzden onunkini duvara koymuşlar. <laughs> Siz siz olun. <laughs> Türkiye'de Vans'a sakın bu kadar çok para vermeyin. <laughs> Ucuza bulduk diye aldık ama ayaklarımız pert oldu. <laughs>
Allah belasını versin, fırlatacağım çöpe. Çekiliş mi yapsak bunu?
İsteyen varsa Ufuk Vans'larını <laughs> veriyor. Vans pardon. <laughs> Yemin ederim öldüm. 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 Görüyor musunuz? Gördüyseniz videoyu kapatacağım. Ben elendim.